Sıratut Mahallesi'nin uzun
Adıyaman'da bulunan Sıratut Camii'nin minaresinin üst kısmında bulunan şerefe yirmi dört Ocak iki bin yirmide Elazığ merkezi altı nokta altı şiddetindeki depremde zarar gördü. Bu süre zarfında mahalle sakinleri şerefe için çalışma başlatmak istese de bağlı olduğu Şanlıurfa Vakıflar Bölge Müdürlüğü izin vermedi.
Sıratut Camisi'nin depremde yıkılan minaresi yaklaşık üç yıldır yapılmayı bekliyor. Yine Sıratut Camisi'nin içerisinde de oldukça kötü bir durum söz konusu. Daha önce birkaç defa haberlere konu olmasına rağmen henüz minare az önce de gördüğünüz şekilde tamamlanmadı. Bu konuda ödenek ayrıldığı da belirtilmişti. Urfa e, Vakıflardan ve Adıyaman'daki Cami Yaptırma Derneği'nin e, anlaşamadığı bazı konular vardı. Onların aşıldığı haberi gelmişti. Hatta bu konuda işte e, İzollular Derneği, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, bir önceki seçimlerde milletvekili adayı Selim Çakır'ın ve daha pek çok kişinin özel gayretleri olmuştu. Bununla birlikte minare gördüğünüz gibi hala yarım.
Mahalle sakinleri şerefeyi kendilerinin yapmak istemesine karşın izin verilmediğini, ancak Şanlıurfa Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün de herhangi bir çalışma yapmadığını belirterek çözümün bir an önce sağlanmasını istedi.
Merhabalar. Ee, bu caminizin, Sıratut Camisi'nin minaresinin akıbeti nedir? Ne oldu? Neler yapıldı? Neden hala yarım?
Muhtar ilgileniyor da artık vakfın mı değil, müftülük pek üzerine düşmüyor. Kaç kere de müftü bey geldi ama ilgilenmedi.
Mahalleliler ayrıca şehrin merkezinde olduğu için Sıratut'ta oyun parkı bulunmadığını, çocukların cami bahçesi ya da yıkılmış yerlerde oyun oynadığını vurgulayarak yetkililerin bu konuda çocukların zaman geçireceği bir park yapılmasının yerinde olacağını aktardı.
Caminizin minaresinin durumu nedir? Ne oldu?
Camimizin minaresi bundan beş altı ay önceki sarsıntıda yıkıldı.
Bitti? Daha eski değil miydi? Yeni mi yıkıldı?
Yani bir yedi sekiz ay, bir yıl falan oldu, yani fazla olmadı. Bir önceki depremde yıkıldı. Fakat e, yapılacak diye şey yaptılar ama bu Adıyaman e, vakıflar olarak Urfa'ya bağlı olduğu için herhalde bu cami işleri de vakıflara bağlı olduğu için daha halen bekletiyorlar. Zaten en büyük kaybımız da o. Yani biz vilayetiz ama vakıflarımız e, A T M'ler olsun, işte bu camiler olsun veya e, ziyaretler olsun hep Urfa'ya bağlı, vakıflara bağlı. Buna ben siyasilerden, vekillerimizden bir çözüm bekliyorum.
Çocuk parkı olmadığını söylediler. Çocukları götürecek bir park olmadığını söylediler. Yok mu park?
Çocuk parkımız yok. Park yapacak yerimiz de yok. Bu, bu çok da önemli değil yani. Yani bu konuya hiç girmemize gerek yok. Mahallemiz zaten oturmuş mahalle. Yani yapalım desek de olmaz. Eski otogarın yeri zaten yeterli bir otopark alanı oldu. Güzel bir alan oldu. Bence hiç çocuk parkına da gerek yok. Yapılsa dahi yer yok yani.
Öyle bir imkanımız yok. Öyle bir şans. Öyle bir şey düşünemeyiz yani. Burası merkez yani. Olmaz yani. Çevrede zaten yeteri kadar park var yani.
Nerede var? Mesela en yakın nereye götürüyorlar?
Mustafa Celal Özbilgin Parkı var. İnsanlar oturabileceği.
Çocuk parkı.
Yok. Bu çevrede olmaz. En yakın Bahçelievler'de var. Bu mahallenin dar bir kesim olduğu için, merkez olduğu için bu mahallede imar alanında park yapılabilecek yeterli bir alan yok.
Caminizin minaresi ne zaman yıkıldı?
Vallahi uzun zamandır böyle duruyor. Yani bir seneden fazladır sanırım. Böyle duruyor.
Ne yapıldı, ne yapılıyor, ne yapılacak bir bilginiz var mı?
Vallahi o konuda herhangi bir bilgim yok. Ama e, görüntü olarak iyi durmuyor yani. E, muhtarımız da sanırım burada oturuyor ama bu pandemiden dolayı e, ben de çalıştığım için e, e, sorma fırsatım olmadı işin doğrusu. Sürekli burada çocuklar oynarlar. Hani insan kıyamıyor çocuklara ama bir yandan da e, insan vicdanen rahatsız oluyor. Camidir sonuçta, insanlar mesela demin ezan okunurken çocuklar orada top oynuyordu. Ben o, o ara gördüm yani. Siz de burada gördüm ama çekim yaptığınızı görmedim yani.